Ve onlardan sakınabilmeyi de Cenab-ı Hak her birimize nasibu müyesser eylesin. Birkaç buluşmamızdır. Kur'an-ı Kerim'de bizlere apaçık düşmanlık edeceği bildirilen şeytandan bahsediyoruz. Rabbimiz Allahu Teala innehu lekum aduvvun mübin buyurmaktadır. Şeytan var ve o şeytan da sizin apaçık bir düşmanınızdır. Biz takriben bugün üçüncü, dördüncü bu mevzuyla alakalı konuşmamızı yapacağız. İlk dersimizde şöyle demiştik. Bir insan, isterseniz bir ülke, bir düşmanın varlığını öğrendiğinde ne yapmalı? Öncelikle düşmanı tanımalıyız dedik. Düşmanımız kimdir? Neyin nesidir? İki, düşmanımızın niyetini, bizden ne istediğini araştırmalı ve öğrenmeliyiz dedik. Bir düşmanımız var, düşmanımızın ismini öğrendik. Düşmanımızın niyeti nedir? Onu öğrendik. En önemli şeylerden bir tanesi, bu düşmanımızın gücü nedir? Bu düşmanımız bize karşı ne yapabilir ve zaaf noktaları nelerdir? Onları da öğrenmeliyiz. Düşmanımın gücünü de öğrendim. Biraz sonra bu her maddeye zaten geçen sohbetlerimizde konuştuğumuz birer ayeti kerimeyi ekleyerek bir daha tekrar edeceğim. Bundan sonra düşmanımın ismini biliyorum, düşmanımın niyetini, gayesini biliyorum, düşmanımın gücünü ve zaaf noktalarını biliyorum, düşmanımın planını, stratejisini de öğrenmeliyim. Acaba bu niyetini gerçekleştirmek için nasıl bir yol izleyecek? Nereden gelecek, nasıl gelecek, benim için ne gibi hileler ve tuzaklar planlayacak? Düşmanımın planı, yol haritası acaba neyin nesi? Onu da konuşmalıyız dedik. Bunları yaptıktan sonra başka bir mevzu geliyor sırada. O da ben düşmanımdan acaba nasıl korunabilirim? Şeytan var, ondan nasıl korunabilirim? Acaba o korunduğum takdirde bana zarar hala verebilir mi yoksa veremez mi?
Bu hususlarda şöyle cümleler kurarak bazı sorulara cevaplar aradık. Evvela düşmanım kimdir sorusunun cevabını az evvel okuduğum ayeti kerime ve benzerlerinde gördük. İnne şeytane kâne lil insani aduven mübînâ. Rabbimiz Allahu Teala buyuruyor ki, şeytandır insana apaçık düşman olan. Emin olun, dünyadaki bütün düşmanları bir tarafa koyalım. Onlarla uğraşırken ama çok daha fazlasını asıl bütün bu düşmanlarımızın akıl hocası olan şeytana sarf edelim. Böyle yaparsak yanlış yapmış olmayız. Kur'an-ı Kerim dediğim gibi düşmanın ismini, cismini bize tanıtır. Daha sonra önemli bir mevzuydu, düşmanın niyeti nedir diye sorduk. Allahu Teala elhamdülillah ki bu hususta da bize cevaplar vermektedir. Düşman kötülüğü, fuhşiyatı daima emredeceğini söyler. Benim niyetim der düşman, sizlere kendi planını şimdi yandaşlarıyla, arkadaşlarıyla, ahbabıyla konuşuyor. İnsanlara fuhşiyatı anlatacağız. Fuhşiyat ve münkerat nedir? İnsanoğlunun fıtraten, tabiaten iğrendiği, nefret ettiği şeylerdir. Düşman, Cenab-ı Hak hususunda bilinmedik, bil, bilmeden, düşünmeden, araştırmadan konuşmayı emredecek insanlara. Ve en tekulu alallahi ma la ta'lemun. Siz Allahu Teala hususunda bilip bilmedi, bilip bilmeden konuşun. Şeytan bundan hoşlanacak. Biz şimdi bunları böyle tek tek zikreder hatırlarken hepimiz de zihninden şöyle birer tarama yapmalı. Ben acaba bu hususlarda hataya, yanlışa düşüyor muyum diye kendine sormalı. İsterseniz sorumuzu ben şöyle biraz daha değiştireyim. Hataya, yanlışa düşüyor muyum diye sormayalım da, düştüğüm hata ve yanlışları fark edebiliyor muyum diye kendimize soralım. Çünkü insanız ya ve kendimizi çok severiz ya, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurmaktadır ya, sevgi gözü kör eder ve kulağı sağır eder. Bizler acaba benim bu konularda bir hatam var mı diye sorduğumuzda muhtemelen en çok sevdiğimiz kendimizdeki hata ve kusurları görmek istemeyiz. Şöyle birazcık düşünür, daha sonra yok canım ben bu konularda yanlış yapmıyorum der, hemen dosyayı kapatırız. Öyle yapmayalım isterseniz, bir teklifimiz olsun. Kendi kendimize şöyle soralım. Şeytanın bu hile ve tuzaklarının hangilerine acaba ben düştüm? Ne zaman düştüm? Bir bakıverelim kendimize.
Şeytan az evvel dediğim gibi kötülüğü ve yanlış olan şeyleri emreder. Onları yapmamı ister. Kötülük ve yanlış nedir acaba? Onları ben bugün yaptım mı hiç? Bir tanesini söyleyeyim. Hemen her buluşmamızda, her sohbetimizde muhakkak bu konuya temas ediyoruz. Çünkü maalesef fert olarak, cemiyet olarak iliklerimize kadar işlemiş bir hastalık bu. Mesela bu sabah uyandık, bu saate gelinceye kadar gıybet ettik mi? Yanımızda olmayan birinden bahsettik mi? Ondan onun rahatsız olacağı şekilde konuştuk mu? Eğer bunu yaptıysak burada başarılı olan şeytan olmuştur. İşte şeytan kötülük denilen hedefine üzerimizde ulaşmıştır. Ben bir örnek verdim. İsterseniz bazılarımız birbirimize hüsnü zannımız var ya, insanoğlu sabah namazına uyanıp uyanamadığını kendisine sorsun. Bazılarımız iş yerlerinde bir takım şeyler belki alırken, satarken hassasiyetlerini gözden geçirsin. Kötüye iyi dediği oldu mu acaba, bunu bir tarasın kendinde. Eğer bunlar olmuşsa bilin ki insanız, hata ederiz, kusurumuz olur. Elhamdülillah ki tevbe kapısı açıktır ama en önemli şeylerden bir tanesi insanın evvela hata ve kusurlarının farkına varmasıdır. Hata ve kusurlarının farkına vardıktan sonra burada kimi mutlu ettiğimizi bilmemizdir. İşte az evvel denilen şeyleri eğer bizler yaptıysak mutlu olan şeytandır. Şeytan düşmanımızdır. Düşmanımızın mutlu olduğu yerde bize huzur olmayacaktır. Dediğimiz gibi soralım. Acaba ben bugün sabahtan bu saate dek kaç tane işte şeytanı mutlu ettim? Eğer sordum da gerçekten düşündüm de cevabı bulamadıysam, yani hiç mutlu etmedim şeklinde eğer düşündüm bulduysam, elhamdülillah diyecek bir şeyimiz yok. İlla haşa şeytanı mutlu ettik değil ya, ama en azından bunu böyle zaman zaman gözümüzden geçirelim. Şeytan aramızda düşmanlığı emreder. Şeytan Allah'ı zikirden yüz çevirtmeye çabalar. Şeytan namazdan insanı alıkoymak ister. Şeytanın hedefleri ve niyetleri bunlardı. Bunları tekrar hatırlattık birbirimize. Peki şeytanın acaba bizim üzerimizde nasıl bir güç ve kuvveti, bir tesir sahası var diye sorduğumuzda elhamdülillah Rabbimiz Allahu Teala bize bunu da güzelce öğretti.
Ve kaç ayet-i kerimede bizlere bildirdi ki şeytanın sizin üzerinizde herhangi bir saltanatı, tahakküm gücü bulunmamaktadır. Bir tanesi estağfirullah ve mâ kâne lehu aleyhim min sultan. Şeytan sizin üzerinizde dediğimiz gibi böyle bir şeyi size mecburen yaptıracak bir güç ve kuvvete sahip değildir. Bunun üzerinde bir, birazcık durmuştuk çünkü cemiyetimizde böyle bir hata var. Zaten tabiri caizse savaşa şu kadar mağlup başladık. Bu şeytan zaten bizi alt eder. Hayır, öyle değil. Cenab-ı Hakk'ın bize öğrettiği şeyler var. Düşmanımızı bize tanıtmaktadır. Düşmanımızın gücünü bize göstermektedir. Önemli olan korunma yollarını tutmaktır. Bir mikroptan bahsettik. İnsanoğlunun vücuduna bazen mikroplar gelir. İnsanoğlunun hasta olma belirtileri görünür. Hemen yapması gereken nedir? Kendini korumasıdır. Bugün çok önem verilen şeylerden bir tanesi koruyucu hekimliktir. İnsanoğluna hasta olmadan evvel dikkat etmesi tavsiye edilir. Şeytan bundan farklı değildir. Mühim olan bizim de önceden güzelce cephemizi sağlamlaştırmamızdır. Bugün şu soruya cevap arayacağız. Şeytanla ilgili dedim ya, birkaç defa bir araya geldik, konuştuk. Bugünkü mevzumuz şeytanın planı ve programı nasıl? Şeytan bizim için neler planlıyor? Hangi tekliflerde bulunacak? Onları öğrenmemiz lazım. Bakın elhamdülillah gerçekten ne kadar şükretsek az. Rabbimiz Allahu Teala onun bütün plan ve programlarını, gücünü, kuvvetini, zaaf noktalarını bize anlatmış. Önemli olan dikkat etmek, kulak vermek, mevzunun her daim farkında olmaktır. Hani meşhurdur ya, su uyur, düşman uyumaz. İnsanız, gaflete düşmememiz gerekir. Şu anda bu sohbeti dinleyen hangimize sorsalar, şeytanı biliyor musun? Biliyorum tabii ki deriz. Şeytanın bizimle alakalı bir takım kötü niyetleri olduğunu biliyor musun? Biliyorum tabii ki deriz. Peki bu cevabı veren bizler, ben dahil hepimiz, neden şeytana pek çok defa mağlup oluyoruz? Bunun da cevabını vermemiz lazım. Yani madem biliyorum, düşmanım var, düşmanım her daim benim için kötülük planlıyor, düşmanım uyumadan çalışıyor, şunu bunu yapıyor, bunların hepsini bilen ben, niye hala mağlup oluyorum? Ne dersiniz? Çünkü unutuyorum. Çünkü gaflet denilen bir hastalık var. Maalesef istisnalar üzerine alınmasın ama biz kendimizi biliyoruz. Pek çoğumuz bu hastalığa yakalanmışız.
Şeytan da o yüzden gayet rahat işlerini götürüyor. Bunlar zaten uyuyorlar diyor. Bunları ikaz edecekler de uyuyor diyor. Allah muhafaza eylesin. Öyle olduğu zaman ortalık boş. Önce bir uyuşturucu verilmiş, herkes adeta onun tesiri altında gözler kapanmış, uyuşmuş. Kiminin gözü açık uyuşuk, kiminin kulağı açık uyuşuk bir şekilde kendi hallerindeyken şeytan işini görüyor. Demek ki bilmek yetmiyor. Bilgi sahibi olmak yeterli değil. Ne yapacağız? Sürekli hatırlayacağız, sürekli birbirimize hatırlatacağız. Bu hususta düşmüş olduğumuz gafletten ikaz edip herkesi harekete geçirmeye çabalayacağız. Sohbetler o yüzden önemli. Bu gibi mevzuları birbirimize hatırlattığımız her an o yüzden çok kıymetli. Şimdi bakın şeytan ne diyor? Bir defa şeytanın en büyük planı, en çok üzerinde çalıştığı şey günahı ve yanlışı süslü göstermek. Ayet-i kerime buyurur. Estaizu billah. Fezeyyene lehumuş şeytan a'malehum. Şeytan o tuzağına düşenlere ne yaptı biliyor musunuz? Yaptığı yanlışları güzel gösterdi. Şeytanın en büyük, dediğim gibi silahı ne? Bize kötüyü güzel göstermek. Çok süslü bir ambalaja koyup Allah muhafaza eylesin ama zehiri bize lezzetli bir yemekmiş gibi takdim etmek. Şeytan bütün bunları yapıyor, arka planda bir hedefe ulaşmak istiyor. Onun için bize çok farklı tezgahlar kuruyor. Şeytanın hile ve planlarından bir tanesi de şu. Estaizu billah, Eşşeytanu ya'idukumul fakra. Şeytan sizi fakirlikle korkutur. Herkes kendi kendisine sorsun. Fakirlik mevzu, fakirlik mevzuundaki düşüncelerimiz neler? Şeytan gerçekten bu hususta başarılı. Ta insanlık tarihi başlarken Hazreti Adem Aleyhisselam'a da şeytan ebedi bir mülk teklif ederek onu kandırmaya çalışmıştı. Sen eğer benim dediklerimi yaparsan hiç elinden gitmeyecek bir mülke, bir güce sahip olacaksın demişti. Bize de öyle diyor. Şeytan bize Cenab-ı Hakk'ın emrettiklerini yaptığımız takdirde fakir kalacağımızı sürekli telkin ediyor. Ediyor mu? Ediyor. Başarıyor mu? Maalesef başarıyor.
En yakın arkadaşlarımızla konuşurken, hemen camide namaz kıldıktan sonra veya namazdan önce cami civarındaki belki çay ocaklarında otururken, evimize gelen, dertleştiğimiz akrabalarımızla, iş yerimizdeki komşularımızla konuşurken, maalesef belki bizler de farkında olmadan, her zaman kendimizi de işin içine katarak konuşalım. Böyle böyle olursa işte Müslümanların hali hep ortada, hep fakir kalmışız zaten. Asırlarca bize böyle anlatıldığı için zaten Müslümanlar bu hale düşmüşler gibi cümleler kurulur. Allah muhafaza eylesin. Cenab-ı Hakk'ın emrettiklerini güzelce tatbik edemed- edememekten değil de sanki haşa ve kella Allah-u Teala'nın koyduğu kuralların yanlış olduğunu düşünerek bu cümleler kurulur. Öyle değil mi? Faiz var, kredi var, şu var, bu var. Allahü Teala bunların haram olduğunu öğretir. İşin ehli hocalarımız bunların çirkin olduğunu söyler. Kur'an-ı Kerim faize bulaşanın Allah'a harp ilan ettiğinden bahseder. Allah muhafaza eylesin. Bu bataklığa düşmüş olanların ayeti kerimeler Kur'an-ı Kerim'de buyrulur. Mealen onlar kabirlerinden şeytan çarpmış bir şekilde dirilecekler. Bunlar anlatılır. Ama bizim insanımız der ki, ya böyle dediniz de işte şöyle oldu. Şu kadar zamandır o yüzden ben hala bir araba, hala bir ev sahibi olamadım. Falancalar işlerini aldı götürdüler, biz hala şunu yapamadık. Allah muhafaza eylesin. Şeytan fakirlikle korkutur, korkutur, başarılı olur, nice insanları bu hususta peşine takar götürür. Bizler tabii ki kuralına göre iş yapacağız. Tabii ki aklımızı kullanacağız. Tabii ki sünnetullah neyse ona göre çalışacağız. Ama Rabbimizin haram dediğine el uzatmayacağız. Zenginliği haramda aramayacağız. Emin olun, imanımız o, Rabbimiz Allahü Teala bizler arasında rızkı taksim etmiştir. Bunu burada konuştuk daha önce. Kur'an-ı Kerim'de öyle buyrulur. Nahnu kasemna beynehum maişetehum fil hayatid dünya. Biz insanlar arasında dünya hayatındaki maişetlerini taksim ettik.
Burada bulunan her birimiz elhamdülillah bu bugüne kadar geldik. Dinleyenlerimiz kaç yaşındayız? Hep farklı farklı yaşlardayız. Elhamdülillah bugüne kadar bir şeyler yedik ve içtik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır ki, ecelin insanı takip etmesinden çok daha kuvvetle o insanı rızkı takip eder. Takip etti ve bizi buldu elhamdülillah. Emin olun bundan sonra da son nefesimize dek ne yiyip ne içeceğimiz tespit edilmiş ve bellidir. Bize düşen nedir biliyor musunuz? Bize düşen şudur. Bu tespit edilen rızka helal yollardan mı ulaşacağım yoksa haram yollardan mı ulaşacağım? Başka bir şey değil. Rızık belli. İçeceğim su, ağzıma koyacağım lokmanın adedi belli. Ben onu bulmak için gidiyorum, o da bana doğru geliyor. Ama hep önüme iki seçenek çıkıyor. Bir seçenekte Rabbim Allahu Teala buyuruyor ki, senin için tayin ettiğim rızkı şu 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 kurallara uygun hareket ederek elde edersen, ahirette de ben sana çok daha fazlasını vereceğim. O esnada şeytan kulağıma fısıldıyor. Allah muhafaza eylesin. Nefsimi de eğer terbiye edemediysem, o da onun yanına geçiyor. İki kişi adeta benimle mücadeleye başlıyorlar. O diyor ki, öyle deme canım, bak falanca fakir, filanca şu, camideki cemaate bak, şuradaki şuna bak. Hayaller dünyası. Ondan sonra haramı süslü süslü gösteriyor bana ve diyor ki bu yoldan gidersen senin gideceğin yerde hiçbir şey çıkmaz karşına. Gel ben seni şuradan götüreyim diyor. Götürdüğü yer haramlarla maalesef Allah cümlemizi ve neslimizi ve sevenlerimizi ve sevdiklerimizi muhafaza eylesin. Haramlarla çepeçevre kuşatılmış. Tekrar söylüyorum, en sonunda yol nereye varıyor? Yol yine aynı lokmaya, aynı yudum suya varıyor. Emin olun bir zerre fazla değil, bir zerre bir gram az değil. Ama geriye dönüp baktığımızda birisi diyor ki elhamdülillah ben tertemiz bir şekilde buraya geldim. Elhamdülillah gelin hangi muhasebeci beni hesaba çekerse çeksin ben temizim, alnım açık diyor. Cenab-ı Hak ahirette Cenab-ı Hakk'ın huzuruna işte böyle tertemiz varabilmeyi bizlere nasip eylesin. Kimimiz de aramızda bakın insanız dedim, hata yaparız dedim. Bugüne kadar belki sabahtan bu saate kadar yanlış yollardan rızkını arayanlarımız da olmuş olabilir.
Ne yapacağız? Tevbe istiğfar edeceğiz. Elhamdülillah o kapı açık. Rabbimizin bize tekrar o tevbe vaadine tutunacağız. Ama bunu bir daha yapmamaya niyet edeceğiz. Şeytan ne yaparmış? Şeytan bizleri fakirlikle korkuturmuş. Şeytan ve ye'murukum bil fahşa, az evvel konuştuğumuz gibi fuhşiyatı bize emredermiş. Şeytan başka ne yapar biliyor musunuz? Bakın şimdi nasıl hileler. Bir açıdan fakirlikle korkutan şeytan, bir açıdan israfa düşmemiz için de çabalarmış. Kur'an-ı Kerim'de buyrulur ki Estaizu billah, innel mübezzirin kânû ihvâneşşeyâtîn. İsrafçılar var ya, saçıp savuranlar var ya, kendisine emanet edilen malı, mülkü gerektiği gibi değil de bilgisizce kullananlar var ya, onlar da şeytanların kardeşleridir. Allah muhafaza eylesin. Şimdi görüyor musunuz hilelerini? Bir taraftan bana diyor ki, aman ha şuralara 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 harcama. Aman ha şu yollardan gitme çünkü fakir kalırsın. Burada başarılı olan şeytan dönüyor diğer tarafa. Diyor ki senin paranı ben bir şekilde almayı bilirim. Seni, aileni Allah göstermesin berbat etmeyi bilirim. Senin için acayip oyunlarım var. Hem de hiç unutmayın, şeytan bütün bunları nasıl yapıyor? Fezeyyene lehumuş şeytan. Süsleyerek yapıyor. Hangi akıllı adama bir tabak getirseniz, bu tabağın içinde zehir var beyefendi, buyurun güzelce yiyin, en sonunda perişan bir şekilde ve hatta aa, böyle yavaş yavaş zehirlenerek öleceksiniz deseniz, o karşınızdaki alır bunu heyecanla ve böyle gayet güzel bir şekilde yemeye başlar. Herhalde hiçbir akıllı insan bunu yapmaz. Şeytan da bunu bilir. Şeytan da bunu bildiği için zehri bize getirip, beyefendi buyurun alın, İnşallah adım adım sizi öldürecek olan zehir budur demez. Onu çok güzel bir kaseye, çok güzel bir tepsi içerisinde, çok güzel bir şekilde renklendirip, çok güzel bir şekilde takdim eder. Biz de onun peşine Allah muhafaza eylesin takılıp gidebiliriz. Şeytan bir açıdan, tekrar ediyorum, fakirliği bizlere gösterip korkuturken başka bir açıdan da israfı bizlere emreder.
Paranın nereden geldiği kadar nereye sarf edildiği de önemlidir. Paranın, malımızın, mülkümüzün sarf edileceği yerler bize madde madde gösterilmiştir. Malımız, mülkümüz evvela kendimize, ibadetlerimizi güzelce yapacak, sıhhatimizi güzelce devam ettirebilecek şekilde sarf edilmek üzere verilmiştir. Sonra eğer evliysek ailemize, çocuğumuz varsa çoluk çocuğumuza, anne babamıza ve hemen yakın halkamıza sarf edilmek üzere verilmiştir. Bunları ihmal etmeyelim. Benim ailem var, sahip olduğum imkanları ona değil başka yerlere, hele hele de Allah muhafaza eylesin, haram olan yerlere sarf ediyorsam kim mutlu oluyor bundan? Şeytan. Benim çocuğum var, rızkı benim elimden tayin edilmiş, sebepler öyle gösteriyor. Ben ne yapmam lazım? Paramı, malımı, mülkümü güzelce taksim etmem, onların ihtiyaçlarını gidermem gerekirken onları Allah muhafaza eylesin, birilerinin eline bakmaya mecbur bırakıyor, paramı sağda solda saçıp savuruyorsam aynı soruyu hep soruyorum. Kim mutlu olur bundan? Şeytan. İsterseniz burada toparlayalım. Şeytan mutlu olur diyorum ya, şeytan kim? Şeytan düşmanımız. Düşmanımızın mutlu olduğu yerde bize bir fayda var mıdır? Düşmanımızın mutlu olduğu yerde bize bir fayda yoktur. Fakat biz bunu Allah muhafaza eylesin de bile bile niye bu hataya düşeriz? Gafletten dolayı. Cenab-ı Hak cümlemizi içinde bulunduğumuz gaflet hastalığından ikaz eylesin, uyandırsın. Şeytanı, düşmanımızı güzelce tanıyıp onun hile ve desiselerine mağlup olmaktan her birimizi kurtarsın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.